Sen şimdi bak bilmiyor. Kay ve Gerda'yı tanımıyor musun?
Hayır bilmiyorum. Kim onlar?
Bak bilmiyor. Kay ile Gerda kim? İki yakın arkadaş. Buzlar Kraliçesi Kay'i kaçırıyor. Gerda da arkadaşını bulmak için yollara dökülüyor. Tamam mı?
Sonunda buraya mı?
Aa, sonunu hemen söylemiyoruz ama.
Lütfen söyle.
<laughs>
Üzme çocuğu Deniz. Biz sana Andersen'den masalları aldık zaten bir tane. Hem masal kitabın içinde var.
Sahi mi? Nerede peki?
Çantamda. Hadi git getir.
Hadi koş koş.
Hadi. E Deniz sana okur artık. Ne yapalım, kaşındın.
Hayda. Kızım söylediğim masal ne kadar uzun sen biliyor musun?
Biliyorum.
Getirdim.
Ne bu? Nereden çıktı?
Bir arkadaşım okumam için verdi onu. Rüyacığım bu değil. Hadi öteki kitabı getir. Hadi canım.
Kim verdi sana bunu?
Bir arkadaşım.
Kimmiş bu arkadaş işte onu soruyorum. İnşallah tahmin ettiğim kişi değildir.
Seni alakadar etmez Deniz.
Nasıl etmez ya? Bal gibi eder, gel buraya.
Alakadar etmez işte.
Deniz ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. Bir arkadaşım okumam için Necip Fazıl'ın bir kitabını verdi de.
Ama sağcı bir arkadaş baba. Verdiği kitaptan da belli ya.
Necip Fazıl okuduğu için mi sağcı olduğunu düşünüyorsun?
Nazım Hikmet kitabı verse problem çıkmayacaktı değil mi Deniz?
Ya kızım anlamıyor musun? Mesele kitapta değil. Kitabı verende ve ne gayeyle verdiğinde. O da bilerek Necip Fazıl veriyor ya.
Ama neden öyle diyorsun Deniz? Necip Fazıl çok iyi bir şairdir. Hem bu mantığa göre de başkaları senin sen Nazım okuyorsun diye vatan hainliğiyle suçlayabilir.
İyi de ikisi de aynı şey değil ki Necdet abi.
Nedir?
Okuduğumuz kitaplar bizim fikirlerimizi göstermiyor mu?
Peki o zaman benim gibi şiir seven bir zavallı bu durumda ne yapar? Hı? İkisinin de şair olarak kıymetinin anlaşılacağı günü bekler herhalde. Denizciğim, şiirler taraf tutmaz, kelimeler taraf tutmaz, insanlar taraf tutar. Ben Nazım Hikmet'in şiirleri sebebiyle sürülmesine ne kadar çok üzülüyorsam, Necip Fazıl'ın da sağcı damgası yemesine o kadar çok üzülürüm. Ben ikisini de şair olarak çok severim.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.